Herkese merhabalar. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kadife pandufların veya babetlerin nasıl tığlaması yapılır onu göstereceğim. Normalde şu an taban tığladığım bu babetimin tığlaması ama ben farklı bir şekilde normal patik ipiyle tığlama yaptım. Bunu yapma nedenim kadife iplerin altta daha çok deforme olmasından dolayı. O yüzden normal herhangi bir patik ipiyle de yapabilirsiniz. Ben bu elimdeki pandufun yapılışında farklı bir tığlama yaptım. Bunda ise daha farklı yaptım. Çünkü babet olduğu için kesimlerin hani daha fazla ileriye doğru yapamayıp burada iki sırada bitirdiğimiz için bunda farklı yaptım. Bazılarının işte mesajlarda pandufumun sayılarının taban tığlamasında sayıların fazla olduğu söyleniyor. Aslında ben eksik yaptığımda benim panduflarımda sıkıntı oluyor. Ama şöyle yapabiliriz. Belki eliniz bol olabilir. O yüzden benim taban tığlamam size bol gelebilir. Benim elim sıkı çünkü. Siz de buradaki taban tığlamayla panduflarınızı yapabilirsiniz. Çünkü bunda bu yaptığım pandufta biraz daha farklı. Bunda bazı eksikler, hani taban bu kısımlarda daha farklı yaptım tığlamayı. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi bunun için dediğim gibi ben Nako pırlanta ip kullanacağım. Kadife iple yaptığımızda ipimiz bazen yetmeyebiliyor ama patik ipleriyle taban tığladığımızda gerçekten ipimiz o zaman tam bir tane bir yumak bir çifte yetebiliyor. 36-37 numaraya diyeyim. Çünkü öbür numaralarda yapmadığım için size şimdi söylesem bu sefer eksik gelir. Yanlış bilgi de vermemiş olayım bu arada. Şöyle şuradan Bismillahirrahmanirrahim dedim ve başladım hanımlar. Yapacak olanlara da kolay gelsin. Bunun devamında da inşallah babetimi öreceğim üzerine. Şuradan hemen bir sık iğnemizi yaptık. İkinciyi yaptık. Burada tekrar hatırlatmamı yapayım. Ben arkada genelde başlıyorum. Çünkü yine burada da göstereceğim. Şu arka kısmı hani ufak da olsa öbürlerine nazaran birazcık boşluk oluyor. Arka kısma düşmesini ve buralarda herhangi bir kötü görünüm olmaması için arkada başlıyorum hanımlar. Evet, şöyle bırakalım.
Burada da 2 tane yaptım. Batışımı yaptım. Üçüncüyü de tekrar yine burada 3 batış yapıyorum normalde. Üçüncüyü de tekrar burada batıp birleştirmemi yapacağım için ilk başta 2 tane batıyoruz. Sonrasında yine hepsini bakın yanındakine şöyle 2 tane battım. Şu ipimizi de altta kaybediyoruz. Burada herhangi bir zincir çekmiyorum. Şöyle hanımlar ikişer ikişer sadece yaptım. Aslında sizler isterseniz eğer sizin için sıkıntı oluyorsa zincir de çekebilirsiniz. Ama ben çekmiyorum. Hafif şu ipimizi bol bırakıyorum. Normalde kadife iple de yapsanız aynı bu şekilde taban tığlaması yapın. Ama kadife ipler kalın olduğu için herhangi bir zincire falan gerek yok. Burada da ben çekmiyorum. Hafif boşluk bırakarak bu şekilde tığlıyorum. 3 tanesini yaptım. İkili olarak dördüncüyü yaptım hanımlar. Ve bol olduğunu söyleyenler de yine bunu bu şekilde taban tığlarlarsa yine aynı şekilde denk gelecektir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet yaptım. Bir tane daha ikili olarak yapıyorum. Ve 6 oldu. Şimdi burada hepsini birer birer yaparsak şu kısımlarda, yani şu babetinizin şu kısmında ara boşluklar oluşur. Bunun olmasını istemeyiz. Bu da kötü görüntüye neden olur. O yüzden şöyle yapıyorum. Burada bir tane tek yaptım. İkinciye yanındakine çift yaptım. Siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Zaten ilk yaptığınız babette ya da pandufta ilk başta anlamazsınız ama sonrakilerde kendiniz ayarlama yapabilirsiniz. Yine burada tek yaptım. Bir tane bayan abonem mesaj atmıştı. Taban tığlaması, kadife iplerde taban tığlaması verir misiniz diye. Bunu onun için çekiyorum. 1, 2, 3. Evet, burada da tekrar yani 6 tane ikili ördükten sonra en baştaki hariç, yine burada hatırlatma yapayım ki karışıklık olmasın. 2, 4, 6, 6 tanesini çiftli battım. Sonrasında bir tek bir çift yaparak kaç tane yapacağız size göstereceğim hanımlar burada.
2, 3, 4, evet. Ve burada çift battım. Tekrardan 3, 4, 5. Evet. Bir tane daha çift battım. Ve bir tane de tek battım. Yani kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane burada tekli battık. Bir çift, bir çift, bir tek yaparak 6 tane tek, diğerlerini de çift yaptık. Şimdi buradan sonrasını ikili olarak yapıyorum başa kadar. Hepsine 2 2 batarak devam ediyoruz hanımlar. Bu babette aynı numaraları ya da bir numara farklı kullanabilirsiniz. Ama bunda bu yaptığım taban tığlamasıyla 36-37 numara babetin tam ayak numarasına uyuyor burada hanımlar. Diğer panduflarımı biliyorsunuz. Bu modelin muhakkak yapılırken 1 veya 2 numara küçük alınmasını tavsiye etmiştim. Ama burada bir tane de küçük alabilirsiniz ya da aynı numara alabilirsiniz. Evet, burada hepsine ikişer ikişer batarak devam ediyoruz. Kasma yapmaması için şöyle hafif ara rahat, yani serbest bir şekilde sıktırmadan, kastırma yapmadan tığlama yapıyoruz. Evet, şimdi burada şöyle bunu da ikili yaptım ve en baştakini, uç kısımdakini üçlü olarak tığlıyoruz. Burada 3 tane. Şimdi tekrardan hanımlar ikili ikili tığlama yaparak devam ediyoruz.
Evet. Burada da şöyle en uç kısmındakine 3 tane battım. Sonrasında 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane ikili battım. Direkt karşısındaki birliğe batmadım. Bunun nedeni de şuradaki oyuntu. Bu oyuntu da birli battığım zaman kasma yapıyor taban. O yüzden bunu yapmadım hanımlar. Şimdi 9 tane yaptıktan sonra 9 tanesini ikili ördükten sonra bir tane tek, bir tane çift yaparak yine devam ediyoruz. Burada tekrar kaç tane tek yaptığımı size göstereceğim. Evet hanımlar. Burada da bakın 9 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tekli yaptık. Yani bir tek bir çift, bir tek bir çift yaparak 5 adet teklimiz oldu burada. Yani ne oldu? Burada 6 tane teklimiz oldu. Bu sırada 5 tane teklimiz oldu. Şimdi burada geriye kalanları da ikili ikili batarak başa kadar devam ediyoruz. Evet sevgili hanımlar, buraya kadar yaptım. 6 tanesini yine çiftli olarak battım. Sonuncuyu da dibine batıp bakın şu şekilde bir tane de zincirimi çektim. Pardon, şurada tekrar göstereceğim. Evet, sonuncuyu da yine yaptığımız ikilinin dibine battım. Bir tane sık iğnemizi yaptım ve sonra yanındakinin üstüne batarak burada kaydırma yaptım ve bir zincirimi çektim, bitirdim. Evet. Bunu da yine içeride kaybedeceğim. Şu şekilde aralıklara batarak kaybedeceğiz hanımlar. Evet, bu şekilde. Bakın tabanım hazır. Yine bununla birebir uyumlu. Aynı şekilde Evet hanımlar. İnşallah bunun üzerine de bu babeti yapacağım. Bunun yapılışını da bir iki güne kadar vereceğim inşallah. Devamında bunun yapılışı olacak üzerine. Sonrasında da yine bu pandufumun yapılışı olacak. Yapmak isteyenler için. Evet hanımlar, kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Tekrardan başka videolarda, başka örgülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.